Gelmenize izin vermedik diye hala kızgın değilsiniz değil mi?
Yok be kızım, aşk olsun. Unuttuk bile biz onu değil mi Gönül?
Ne kızgınım ne kırgınım. Gayet iyiyim.
Güzel, o zaman çıkmadan bir fotoğraf çekelim ailece.
Tamam, hadi.
Hadi. Gelin, gelin, gelin şöyle. Herkes gelsin. Şöyle bakın, güzel. Ay çok güzel çıktı.
Tuna, beni bir de e, ikisiyle çeker misin?
Çekelim. Geç aralarına geç.
Araya geçeyim.
Geç aralarına geç. Gönül. Geçin, çekiyorum.
Baba şişman çekme.
Yok kızım, yok güzel.
Güzel çek. Aşağıdan aşağıdan.
Evet Tuna, aşağıdan çekiyorsun. Yukarıdan çek ki zayıf çıkalım.
Tamam. Çek, otuz dört beden çıktı sevgili. <laughs> Ee, Gönül, beni bir çeksene.
Beni de Orçun'la çeker misin baba?
Çekerim tabii. Geç, geç. Tamam. Bir dakika. Şimdi yukarıdan çekeyim bir tane de. Heh. Gönül bizi çeksene şimdi.
Gel Orçun'la bir tane bizim ikimizin.
Tamam.
Hadi.
Peki.
Anne oğul. Hadi.
Tamam bir de beni tek çeksene tek.
Tamam, tek çekeyim. Tamam.
Güzel çek. Yukarıdan çek Tuna.
Yukarıdan evet ya. Herkes aşağıdan çekiyor.
Tamam, Tamam. Tamam.
Baba şimdi beni Gönül ablayla ikili çeker misin?
Dur. Çekeyim kızım.
Güzel abla. Şey, yukarıdan.
Tamam, çekiyorum Ben. Tamam. Çektim. Bak beğenecek misin? Bak bakayım.
Bakayım. Ay yok ya bu ne? Bir daha.
Bir daha çek, bir daha çek.
İyi, güzel çıktı ama.
Çıkartmışsın bizi. Yukarıdan çek.
Bir dakika tamam çekiyorum şöyle. Şu arkası biraz şöyle yapın. Ha? Ha? Gelin. Tamam.
Bakalım. Göster.
Tamam tamam işte. Şimdi beni çeker misiniz siz?
Tuna abi bir de beni tek çekebilir misin ya?
Tek mi çekeyim?
Gel gel.
Bir dakika. Ee, çekiyorum. Tamam. Ee, Gönül.
Sizin ikinizin var mıydı?
Bakayım, bakayım bir de.
Bizim ikimizin yok.
Sağ ol.
Ay ikinizin resmi yok. İkinizin resmi yok.
Var mıydı? Çektik sanki. Bir daha çekelim.
Bir daha çekin, bir daha çekin.
Ee, sonra benim çekeceğiz ama yani şey yapmayın. Tamam mı?
Yalnız bu fotoğrafla ben size bir şey söyleyeyim mi? Çektire çektire geç kalacaksınız.
çok güzel.
Baloya en geç giden siz olacaksınız yani.
Beni bir çeksenize.
Ay evet çok geç kaldık.
Geç kaldı bunlar. Hadi yürüyün.
Ha, benim gün...
Kaçırmak istemiyorum.
Tuna sonra sonra.
Nasıl sonra?
Sonra. Hadi çocuklar geç Hadi,
Ya dönünce çekelim.
Niye dönünce Güle Bak, benim ben...
hadi güle güle. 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 Sonra Tuna. Hadi güle güle. Ne?
Ya benim fotoğrafım yok Gönül.
Canım onlar geldikten sonra çekeceğiz. Hadi biz de hazırlanalım.
Ya ne demek ya? Herkes çekti.
Hazırlanalım.
Neye hazırlanıyoruz Gönül? Yani niye benim fotoğrafım olmuyor ya?
Hadi hadi Tuna hadi.
Ya ne hadisi ya? Allah her şey zaman buluyorsunuz. Ben de fotoğraf çektim, benim zaman bulamıyorsunuz Gönül. Açık olsun yani ama ya.
Size inanmıyorum ya. Gizlice mezuniyet balosuna gelmek ne demek?
Ya insan çocukların arkasından iş çevirir mi ya?
Ne biçim konuşmak anneyle bu? Ha?
Ya annemize babamıza güvenmeyeceksek kime güveneceğiz? Hem Sertaç abi sen de yalanmışsın.
Evet.
Hiç bana kızmayın. Ben onlara doğruyu söyleyelim demiştim.
Sertaç sus!
Uzun bir süre hiçbirinizle konuşmak istemiyorum.
Bebeğim niye böyle yapıyorsun? Herkesin annesi babası gelmişti gizlice seyretmek için.
Hayret ya, Özlem kırk yılın başı doğru bir şey söyledi yani. Doğru söylüyor kızım, ne var yani bunda? Herkesin annesi babası geldi. Yani sadece siz rezil olmadınız. Olduysa herkes rezil oldu yani. Öyle düşün.
Evet. Yani ne oldu yani geldik sizi izlediysek gördükse çok mu kötü bir şey yaptık yani?
Ay ben odama gidiyorum, tamam yeter.
Ben de.
Aman gidin.
Ay bebeğim ya. Ay.
Ee?
Gidin çocuklar, sonuna kadar arkanızdayım. Sakın annenizi babanızı örnek almayın, onlar gibi olmayın. Dürüst olun.
Delirtecek bu adam beni Gönül ya.
Tamam tamam.
Sertaç bak seni öldüreceğim. Sus diyorum, sus. Ay.
Ne yapayım efendim, yalan mı söyleyeyim?
Söyle kardeşim ya.
Söyle, söyle.
Söyle.
Nedir yani bu? Her laftan çıkıyor ya.
Bıktım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.